Yanmıyor. Fark ettin mi? O ışıktan korkuyor çünkü.
Bu part 6, 7.
Anladın? 7. bölümü.
Lütfen atma.
Arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz. Daha demin ablamınki kesildi. Hop! Bak kandırdım. Hop! Dibimdeymiş. Bak. Böyle atladım, ondan sonra çıktım, dibinde gördüm.
Ha.
Aha. Arkadaşlar ben hemen geçeyim. Ablam için öldüm daha demin. Hiç değer bilmiyor.
Hayır ama bak yüklesi lazım. Sonra 14 dakikalık. Anam arkadaşlar yanlış yazmışım. Ama düzenleme ama 6. bölüm yazmışım. 7. bölüm aslında bu 8. bölüm olacak. O şu an başlattığımız 8. bölüm ha.
7. bölümün devamı.
Hayır 7. bölüm.
İyi peki.
8 olsun ha.
Çık çık geri çık geri çık. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Girmiyor. Girmiyor.
Tövbe. <laughs> Canavar sesi çıkardım Allah'ım tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Arkadaşlar köpekler ağlıyor herhalde aşağıda.
Benim de ama güzel taklit yaparım. Hey baba ablacığım, ben de çok güzel. Arkadaşlar kanalım kanalım arkadaşlar kanalımıza abone olmayın gördün mü?
Abone olun.
Abone olun, abone olun, abone olun, abone olun, abone, abone. Gel.
Dur açılmadı. Allah Allah.
Baştan gir.
YouTube'da kilitlendim ben. Arkadaşlar çünkü şeyim olmadığı için o YouTube'da yükleyecek. Sileceğim sonra tekrar gireceğim.
Aa, biz labubu mu açtık lan? Bak. Hatırladım. Akşam vlog defter aldım, sarıda düştüm. Evet katılıyorum ama bu arada doğru. Alta bakar mısın? Allah!
Reston diyeceğim.
Çık! Çık! Ben. Abla girsene.
Benimkini niye göstermedin? Ha?
Çünkü seninkini de kapattığım için. Abla düzgün şeyler çık. Bunlar, bu ne Allah aşkına? Allah Allah.
Bu yolun uzundur derdim. Arkadaşlar ablam bence hiç video çekmesin. Çünkü sen oynamıyorsun.
Ama tamam da yüklenmedi.
Yüklenmeden de oynayabilirsin.
Oynayamıyorum.
Ya yüklemem lazım.
Alan yetmiyor diyor. Kapatıyor oyunu.
Ya. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Bak bunu ben yaptım.
Ya onu ben yaptım.
Hayır, bunu ben yaptım.
İyi peki öyle olsun.
Arkadaşlar benim köklerim hemen gelir.
Arkadaşlar daha demin ne oldu? Düştüm aşağı aşağı çukurların içine düştüm.
Ne diyor?
1, 2, 3, 4 dediğimde abla koşacağız.
Tam da ben yeni geliyorum farkına. Yeni giriyorum.
Aa dur, ben oraya kadar ilerlersem sen de gelmiş oluyorsun.
Aa, aynen. Neyse ben kapatayım bari, sıradaki yere geç, öyle geleceğim.
İnşallah aynı yerden başlamayız.
Ya <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Şu an yanımda canavar. Bak. Bak dedim yanımda diye. <laughs> Bir de çok biliyorsan kendin geç. Arkadaşlar ablam çıldırdı.
Geçemiyorum. Ya haydi ama öf, şımarma.
Şımaracağım. İnadına geçmeyeceğim.
Elif.
E sen de oyna o zaman.
Ya sen o bölümü geç. Ben öyle katılacağım.
Hayır. Ben zaten geçemiyorum. Işığı tutunca bak daha da net oluyor. Bu arada bu canavar ışıktan korkuyor.
Aa bak şurada.
Ya dur. Bu canavar ışıktan korkuyor.
Hadi geç artık. Ben de seninle alayım.
Geçmeyeceğim inadına.
Ya geç.
Tamam al geçeyim. Hop. Güm. Bir dakika. Arkadaşlar biz orayı geçtik. Çok zor oldu.
Çekemedik o yüzden.
Daha doğrusu biz yani geçmedik. Ay, ay geçsene. Ay. Bu bizden ne istiyor bu canavar?
Ayağa kalkıp koşacağım bence.
Gelmiş. <laughs> Beni yedi. Yedi beni.
Ne?
Hadi yetsin.
Aha geçiyorum, aha geçiyorum, aha geçiyorum, aha geçiyorum. Geçtim. Buraya gelemedim. Geliyormuş. Geliyormuş. Ama hayır. Lütfen please.
Elif sen neredesin?
Geldim. Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor. Asansörün yanındayım. Hayır, orada saklanman gerek.
Hayır bak bulamıyor.
Aa.
Bulamıyor beni şu an, bulamıyor inşallah.
Çok. Sen yandan çıkacaksın.
Hayır ben de aynı yerden çıktım.
Canavarın dibine mi gideceksin? Eh. Arkadaşlar çok yoruldum ya, geçemedim. Sen de ya. Arkadaşlar ablam bana geçmiyor. O odada da tıkalı kaldı.
İyi tamam ya, ver geçeyim.
Al geç ablacığım.
Ben çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar bakın şimdi beni izleyeceksiniz ha.
Ben de geçtim ama asansörde yanlış yere sakladım.
Ablanız ne bak. Arkadaşlar ablanız nasıl geçiyor bakın şimdi. Ay burada doğru şeyinden koymamız lazım aslında.
Dorsa döndü oyun. Hayır, bir tane canavar var ya, ondan kaçıyoruz. Var.
Restonde. Kal orada bekle. Ya tamam bekle Allah Allah. Seni arıyor.
Nereden çıkacağım?
Benim arıyor. Ben oradaydım. Beni orada dokundu. Ama yakalayamadı. Ben hemen ablamı...
Abla!
Hayır ya üstteki kutu arıyor.
Bu ne biçim bir hayvan? Tövbe yarabbim.
Ya burada bir tane maymun var.
Bak burada tuşlar var. Basıyor baba hiçbir şey yok. Bak burada da var. Ah, bir dakika. Aynı tuşlar karşıda da var. Hem. Aa! Şu maymunu alacağız. Bir dakika anladım. At. Geç. <gasps> Bunu da itmemiz gerek bak. Ben anladım. Bak orada boşluk var. Herhalde ya. Heh, düştüm.
Nereye? Böyle mi gideceğim?
İt it daha var it. Heh, bırak bırak. Tamam ya maymunu dışarıya çıkarmamışsın. Heh, çıkardım. Işığı yakman gerek.
Eğilmen gerekiyor bu arada.
İyi. Nasıl yürüyeceğiz? Yürüyemiyorum. He, buradan yürüyeceğiz. Bu tarafa doğru.
Ha. Bu tarafta da yer var.
He. Karşıya da geçemiyor. O zaman biz buraya düşmeyecektik. Bir dakika ayakta geçeceğiz o zaman orayı.
Hayır ben geçtim.
Nasıl geçtin?
Şu kenara gittim. En kenara. Şu hayır şu taraftaki.
Ha.
Gittim. Şöyle tuttum. Sonra çıktım. İlerle.
Geldin mi? Eğik miydin? Tamam. Işığı kapat. Işığı kapat, onlar yerin altına girebiliyor.
Dur dur şu kenarda bekliyorum.
Nasıl gireceğim? Buradan mı çıkacağım?
Hayır ya şu kenarda. Ha?
Bu korku filmi dediler. Ay korku.
Yok, gerilim dediler, korku filmi.
Film ne alaka oyunu? Ben burada kaldım.
Ben de öbür tarafa gideceğiz o zaman.
Ya Öf abla o merdivenden çıkacaktık işte. Bir beynin yok ya. Ama canavar orada.
Heh. Bak.
Çık bakayım.
Bekle, daha canavar var. Bak.
Nasıl çıktım ben çıkamıyorum.
El bastım. Ama çıksam mı?
Ya
Nereye saklanacağım? Geliyor bende. Arkadaşlar size göstermeye çalışıyorum.
ben de gelmiyor ama çıkmak istemiyorum.
Aynı şey bende de oluyor.
Ve bak belki orada şu an. Buraya geliyor şu an. Ne yapıyor bu?
Egzersiz yapıyor. Allah'ım.
Arkadaşlar o bir gidip gelsin mi bence?
Rip dansı yapıyor hayalet. Arkadaşlar bu odada kaldı. Bu ne yapıyor?
Seninle geçiyor.
<laughs> Katılıyorum bu arada.
Laf soktum, İnşallah birazdan yakalamaz.
Yani gözüküyor muyum belli değil. Yani ben bu oyunu yapmış olsaydım direkt suratını yakaladığımda suratının önüne çıkmasını isterdim yani ben olsaydım. Sen?
Şeydeki gibi diyorsun ya.
Arkadaşlar ya. Doors vardı Roblox'ta, ne güzel.
Arka ama Genshin Impact Roblox geldi. Onu bekliyorum şu an gelmesini.
Aa, arkadaşlar senelik kitap arıyor.
Aynen hala gitmedi ya. Tövbe.
Arkadaşlar gidince ben açayım. Arkadaşlar ablam bir şey de diyecekmiş. Şu bibloların yanına gidecek.
Ama ben... Hayır sen de yapman gerekecek.
Yapmıyorum o zaman lan.
Altan da beni nasıl görecekler?
Anlatırım.
Ya hayır ama beni sen de yap.
<laughs>
Ya.
Sen yap ondan, güvenliyse ondan sonra geleceğim.
Oldu ya.
Ya harbiden senelik bir şey arıyor. Biblo gibi dursana onların yanına gidip.
Sen de duruyorum.
Ama arkalarında duruyorsun.
Aha.
Arkalarında duruyorsun, olmaz ki.
Selam. <gasps>
Ah.
Arkadaşlar biberonun Saklandım, ışığı açtık bir baktı. Selam.
<laughs> Trollüyor.
Selam.
Bir de yakalıyormuş ne gülerim.
Aa. Troll.
<laughs>
Sen de geldin oraya.
Aa, tabletimin şarjı 5 oldu. Gelsene yanıma.
Ay yanındayım ha.
Tamam.
Redstone'da. Tekrar selam.
Gideyim mi?
Selam.
Gitti.
Selam yapıyorum Elif.
Ben de gitti. <gasps> Düşecek. Selam.
Aa tam da gitmiyor ki, nasıl geçeceğim?
Ne bileyim.
Ben öbür ikinci yerdeyim.
Nasıl?
Şu karşı taraftaki yerdeyim.
Hmm. Selam.
Açsana. Aç bir.
Hayır.
Ya bak şurada dolap.
Bak benim orta benim saklı.
Bak şurada dolap var, yukarıya çıkacağım.
Hayır bak şuradan geçeceğiz.
Aferin Elif. Buldu seni. Ne kadar
Allah. Ne yapacağız ama?
bekliyorum. Ama gitmiyor. Delireceğim ama.
Bir öğrenip gelelim. Arkadaşlar ben gibi öldüm. Heh, ablam diyor ki. Ama arkadaşlar bu 15 saat arıyor. Anladım. Olayı çözdüm. Bibloların yanından geçeceğiz öbür yere. Oradan kapıyı açacağız, kaçacağız.
Nasıl?
Sen dene, ben öldüm bir kere. Buraya geçiyoruz.
Ben de öldüm.
Tamam bir bak. Buraya geç.
Ben o karşı biblolara geçmeye çalıştım.
Tamam. Bir dakika. İkiye ikimiz de diyeceğiz. Buraya geçeceğiz. Ondan sonra buraya geçeceğiz.
Ha, ben oradan oraya geçmeye çalışırken yakalandım.
Kapıyı açacağız.
Neyse açana kadar geliyorum sen.
Şöyle eğilim. Yakaladı ya. Evet.